Of, akşam da oldu, çok yorulmuşum. Ayağıma kara sular kadar indi. Okula gittim. Akşam dışarı çıktım işte. Bayağı yoruldum. Ya yarın bir yere gitmeyeceğim. Yarın zaten cumartesi. Ya bir yere gitmeyeceğim. Evde dinleneceğim öyle. Ya da şey yaparım. Pazara giderim. Ya yarın pazar var. Doğru, pazara gitmem lazım. Ve bir şeyler alayım. Meyve sebze falan. Şöyle giyineyim. Giyinir. Giyindim. Hemen şöyle uyuyayım. Ya da dur ya, bir şey bakayım. Ay haber vardı bugün. Dur akşam haberlerini izleyeyim televizyondan. Tamam, haberler akşam. Şu adam benmişim gibi düşünün. Şimdi ben duyuru yaparım. Dikkat dikkat. Dışarıda zombi salgını vardır. Evlerinizi kilitleyin ve güvende kalın. Ne lan? Toca Boca'da hiç zombi saldırısı oldu mu ki ya? Olacakmış ama kilitleyeyim dışarıları. Şuranın lambasını kapatayım. Kilitleyeyim, anahtarı alayım. Korkuyorum ya ben. Kankam söyleyeceğim bizim evde kalsın bugün. Yatakta ayarlarım ona. Şöyle hemen arayayım, hemen kilitlemeden ilk önce yatağı hazırlayayım. Koş koş. Ay, havalar da soğuyor. Ne yapacağım ben? Hemen kankam aramalıyım. Telefon neredeydi? Çantanın içinde. Yatağı da ayarlarım. Heh, açtı. Kanka bir şey diyeceğim, haberlere baktım. Baktım kanka, bakmaz olur muyum? Zombi salgını olacakmış. Kanka ben şey diyecektim, gidip bizim evde kalsın da bizim ev daha güvenli. Şimdi sizinki apartman falan. Ya daha çok çünkü apartmanlarda salgın oluyor. Hem bizim evimizde şey olduğu için, daire olduğu için, yani apartman gibi bir şey. Ben şey neydi? Ben de ta 5. katta falan oturuyorum. Sizin apartman 2 katlı. İstiyorsan gel bizim eve.
Tamam. Tamam kanka, ben gelirim. Sen şey yap, ben hemen geliyorum. Tamam, ben de senin yatağını hazırlayayım. Kanka pijama falan alayım mı? Yok yok, benim var, sen hemen acele edip gel. Taksi falan çağır. Tamam. Gece otobüsü var. Otobüse gelirim. Otobüs biraz daha hızlı, taksiye şimdi bekleyemem. Hep geç kalıyor. Tamam kanka, konuyu çok uzatma. Hemen hazırlan gel. Şu an ciddi bir mesele var. Ya sanırım yarın pazara gidemeyeceğim. Ama pazar zaten köyde, o yüzden otobüse gidebilirim. Kapalı otobüsle. Yatağı hazırlayayım. Yatakları hazırlayayım. Ya şimdiden de kapatayım, kankam gelince açarım. Kilitleyeyim şöyle. Kilitledim. Zombi salgını olacakmış ya. Ya balkona gelemezler de kapıyı yine de kapatayım dedim de. Ya Allah'tan kapıyı zaten buradan görebilirim. Delikten bakarız artık biri gelirse. Yok, ben üşümeye de başladım. Sanırım korktuğumdan. Neyse, şuraya yatak hazırlayayım bir tane. İşte burada Zepeto uygulamasından bana katılabilirsiniz. Sadece bir söylemek istedim. Zepeto uygulamasından arkadaşlar bana katılabilirsiniz. İsmim arkadaşlar Jindasu. Hemen katılabilirsiniz. İsmim Jindasu. Beni takip de edebilirsiniz. Orada da kısa kısa videolar çekiyorum. İşte karakter tanıtım. Ay, ben niye çalıyorum? Ben açacaktım kapıyı. Açayım bir dakika. Kapandı. Evet, beni şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz orada. Orada da beni takip ederseniz arkadaşlar çok sevinirim. Benim de bir sürü takipçimin olmasını istiyorum Zepeto'da. Kıskanıyorum arkadaşlar herkesi. YT de yapabilirim. Şu an elmasım yok ama coin arasında YT yapabilirim. Ya coin herkeste olduğu için genellikle. Ayrıca ben Zem arasında GT yapmak istiyorum. Ayrıca burada benimle video çekmem biraz güzel olabilir arkadaşlar ve kaliteli olabilir videolarım. Ayrıca çünkü bende CapCut var. CapCut'ta herkeste olabilir. CapCut'ta güzel editler yapabiliyorum. Bu benim bir yeteneğim. TikTok var. TikTok'ta veya YouTube'da yükleyebilirim. TikTok'ta da yükleyebilirim arkadaşlar. TikTok'ta da koşabilirsiniz. Ne zaman yüklersem o zaman tanıtım atacağım. Atacak anlamına gelir ve arkadaşlar ben tanıtım atarsam veya bir video atarsam YouTube'da size bir Söylerim yani. Ve arkadaşlar kaliteli olabilir çünkü arkadaşlar şarjım bitmez. Bir tane cihaz var, onun sayesinde şarja takıyorum ve istediğim her yere götürebiliyorum cihazı. Ve hala telefon şarjı dolmuş oluyor. Kulaklığım var. Telefon kılıfım yok. Alacağım. Tabletim yok. Tablet alacağım, bir de kılıf alacağım. Ama tablet kalemim var. Tablet kalemi koruyucusu yani kılıfı alacağım. Uçlarım var ve şarj aletim var. O yüzden arkadaşlar biraz kaliteli olabilir videolarım. Hem işte arkadaşlar bilgisayarım da var. Ben editleri bilgisayardan yapıyorum yani. O yüzden biraz kaliteli olabilir. Ve arkadaşlar şeyde var. Roblox'ta var. O yüzden bazen bilgisayarımda. O yüzden bazen bilgisayardan video falan çekebilirim. Kulaklığımı taktım, o zaman başlayalım. Devam. Evet, yatağı da kurdum. Birazdan gelir kankam da. Kapı çaldı. Gideyim. Ece geldi herhalde. Kim o? Benim kanka. Açıyorum. Aç bir zahmet. Bir dakika. Kanka. Kanka anahtarı hep... Ya çamaşır yıkarken hep elime sabun döküldü ya. Anahtar hep kaygan olmuş, yıkarım ben onu. Geç. Hele şükür açtı. Hele şükür açtın ya. Ya bunun ışığı mı bozulmuş acaba? Herhalde ışığı bozulmuş ya da şarjı bitiyor. Acaba ben size bir şey diyeceğim. Tablet kaleminde böyle hani 4 tane nokta var ya ve bunlar yanıyor ya mavi açıldığında. Aşağı bir tanesi neydi? Böyle açık mavi yanmıyorsa sadece mavi ise arkadaşlar şarjının yarısı bitmiş mi demektir? Ben tam bilmiyorum da. O zaman neyse. Oh çok şükür hele açtım. Geçelim. Kanka gel içeri geçelim. Sen git bir tane pijama seç. Sonra pijama seç. Sonra haberlere bakalım. Ben buradayım. Tamam. Şöyle bir tane giyeyim.
Çok özel bir şeyini giymeyeyim de kızım. Garibanım. Neyse şunları koyayım. Şunu giyeyim ben. Kendi elbisemi de buraya koyayım. Şarj azalıyor arkadaşlar. O yüzden biraz kötü şey yapabilir. Ayşe bu kumanda. Öyle düşünün. Açtım. Ay yanlışlıkla yanlış kanalı açtım. Yalnız. Tamamdır. Açtım aşkı. Hadi izleyelim. Şimdi arkadaşlar bayağı geç olur. Bayağı bayağı hem de. Saat kaç ya? Kanka saat 12 olmuş. Uyuyalım. Kanka benim hiç uyuyasım yok ya. Benim de öyle ama kanka uykusuz kalırsak yoruluruz. Zombilerin içinde uyuya mı kalalım yani? Doğru. Ben burada uyuyacağım değil mi? Evet. Sen uyudum bile. Ben de uyuyayım. Işıkları kapatayım. Önce onları kapatmış gibi düşünün. Kanka oradaki kan değil mi? <gasps> Kanka! Ne oldu? Uyansın Allah'ım birazdan. Pazara gidelim. Ya kanka ne pazarı, zombi salgını varmış işte. Zombi salgını var işte. Kanka yalnız zombi. Kanka yalnız zombiler kanka. Beyin yiyorlarmış. Beyin. Bizim şehirde beyin diye bir şey olmadığı için dışarı çıkabiliriz. Tamam. Ayrıca bizim şehirde beyin diye biri yok. Beyin diye birisi yok. Tamam gidelim. İyi, gel lan buraya.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Uyan! Tamam. Allah korusun nazardan. Neyse gidelim hadi. Uf. Aşağı. Neyse dur. Ben üstüme giyineyim çıkalım. Biz pazara geç kalacağız. Gidelim. Biz pazara geç kalacağız. Gidelim kanka. Ben çantamı alayım lan. Unuttum. Kartım da içimde. Gidelim. Ay kilitliydi lan. Kanka ben açacağım da bunu hangi tarafa döndüreceğim? Kanka buluta doğru. Öne doğru nasıl? Kanka buluta doğru derken yan bulutlara doğru. Yan derken hangi yan? Kankacığım. Sağ bulutlara doğru. Sağ hangi tarafta? Neyse bu tarafa doğru döneyim. Tamam doğruymuş. Açtım mı? Açtım mı? Açtım. Hele şükür. Gidelim. Evet arkadaşlar bu part böyleydi. Umarım arkadaşlar tutar ve çok beğeni alır. Görüşürüz.